Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için güzeller güzeli sevilen oyuncumuz Özge Gürel'den muhteşem görüntüler getirdim. Özge Gürel'in güzellik dolu fotosunu sizlerle paylaşıyorum. Sizler de Serkan Çayoğlu ve Özge Gürel'in en güzel karelerini ve düğün fotoğraflarından, nişan fotoğraflarından yepyeni görüntüler izlemek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Ben de sizler için en güzel kareleri paylaşmaya devam edeyim. Eğer sizler de bu videolarımın ardını görmek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Sizler için Serkan Çayoğlu ve Özge Gürel'den yepyeni görüntüler paylaşmaya devam edeceğim. Şimdi